Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Ee, Marsilya, Fransa Marsilya çalışmam bitmiştir. Kısaca bir e, özet geçelim isterseniz. Ve yedili plasenin ilk ayağından itibaren başlayalım. Yedili plasenin ilk ayağına baktığımız zaman muhtemelen yarın ekürüler burada ön planda çıkabilir. Ee, ben üç numaralı Modur'un e, bugün farklı bir koşu koşmasını bekleyeceğim. Yani çok sürpriz de çıkabilir bu isim, bilginiz olsun. Bunun sebebi de şudur. E, bu isim koşmuş olduğu son koşularını bu hipodromda koşmadı. Daha önceden koşmuş olduğu koşuları üst üste e, Deauville, e, Portiant, Fontainebleau, Paris Longchamp ve Carlen-sur-Mer en son koşmuş olduğu yer. E, yani sürekli farklı hipodromlarda koştu ve başarısız oldu. Bugün bu hipodroma geldi. Bir handikap koşuya kaydolmuş. Belki Hugo Butin ile e, burada ki zaten biliyorsunuz bu ismin antrenörü de abisi mi, dedesi mi, dayısı mı ne, e, soy isimleri tutuyor. Tam bilgim olmadığı için yorum yapmak istemiyorum da muhtemelen abisi sanırım. Üstüne de deklar etmişler. Bugün farklı bir koşu koşabilir. Rakip olarak ekürüleri düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonra bu iki isim kötü koşarsa dört ve beş numaralı isimlerin burada devreye girme ihtimalinin olduğunu savunuyorum. <clears throat> Altının ilk ayağına baktığımız zaman altının ilk ayağında da bir handikap koşu söz konusu. Ee, sentetikte koşulacak bu koşu. Benim burada favorim yedi numaralı Mon Julius Emo. Ee, bu isim son koşusunu e, Blondel ile koştu. Blondel burada iki e, numaralı Prens Dellas'a binmiş. Göze batıyor. Ama her ne kadar da iki numaraya binse yani Christian Samuel'in gibi bir başarılı jokey bu atın üstüne deklare olmuş. O yüzden e, bu ismi es geçemeyiz. Favorimiz. Daha sonra yedi numaralı Mon Julius Emo'yu bıraktı mı, bırakıldı mı tabi orası muamma. E, üstünden inen Frank Blonder iki numara Prens Dekalas'ı tercih etmiş burada. E, muhtemelen bu atı da tabi doğal olarak ikinci isim olarak öneriyorum. Daha sonra bu iki isme rakip olarak e, şöyle bir bakıldığında muhtemelen e, bir numaralı E, Deplin Santiago ile bu koşuya katılan Majen olacaktır. E, bu isim bu is, at ile devam ediyor. Daha sonra üç ve beş numaralı isimleri burada ön plana çıktı, çıkarmayı düşündüğüm isimlerdir arkadaşlar. Altının ikinci ayağına şöyle bir baktığımız zaman e, burayı biraz kalabalık tuttum. üç, bir, sekiz, iki, altı ve beş numaralı isimleri burada ön plana çıkarttım. E, tekrarlıyorum üç, bir, sekiz, iki, altı ve beş. Yerim olmadığı için on numarayı burada e, şablona vermedim. Eğer farklı bir e, düşünceyle oyun oynamayı düşünen dostlarımız varsa bu isme şöyle bir bakabilirler. Altının üçüncü ayağına baktığımız zaman altının üçüncü ayağında arkadaşlar iki isim tutuyorum. Bunlardan bir tanesi yedi numaralı Serterland. Bu isim e, ben aslında açık ve net konuşmak gerekirse bu ismi ben e, alternatif isim olarak düşünüyorum arkadaşlar. E, son yapmış olduğu handikap dördüncülüğü fena değildi, başarılıydı. Üstünde şu an Merven Melon var. E, o gün Eddie Huardin vardı üstünde ve at artık yani e, randımana oturdu diyebiliriz. E, o yüzden benim alternatif bankom rakip olarak da eğer ki gerçekten e, kötü koş, koşarsa dört numaralı Carlos Quinn'den buradan farklı bir koşu gelebilir. Frank Blonder üstünde ki son koşusunu bu isim e, Bimarie diye bir jokey ile koşmuştu ki uzun zaman sonra ilk defa e, şöyle ciddi bir jokey ile koşu, koş, koşacak eğer kayıttan çıkmazsa. Altının dördüncü ayağına baktığımız zaman burayı biraz kalabalık tutuyorum. üç numara Crypto Queen, Christian Samilon'la benim favori ismim arkadaşlar. Ee, bu isim şöyle bir bakıldığı zaman e, daha önceki bu koşudan önceki koşusunu bin altı yüzde e, Kagder sur Mersilya'da koştu. Yani burası mı oluyor artık orası bilmiyorum da. Yok canım. Karmer Surmer diyor. Pardon, özür dilerim. Karmer Surmer'de koşmuş arkadaşlar. Ee, burada bir e, bin altı yüz mesafeli koşuda bir yakın ara beşincilik yaptı. O zaman Kurulbet diye birisi vardı üstünde jokey. Şimdi baktığımız zaman üstünde e, Marsilya'da Vialux'te Christian Sloman'ın deklare olduğunu görüyoruz. Muhtemelen burada çok iyi bir koşu koşacağını düşünüyorum. E, yeri olan farklı yerlerde oyun düşünen dostlarımız bu alternatif isim olarak düşünebilir. Yalnız burada e, ayırayamayacağım beş at var.
Ekürü ile beraber altı. bir, dört, iki, beş. Yani üçün çok ciddi rakibi olmasını beklediğim isimler bir, dört, iki, beş arkadaşlar. Altının beşinci ayağına baktığımız zaman burada da güvendiğim bir isim var. Bakalım, umarım bizi yanıltmaz. O isim de dört numaralı Carter and Go ismindeki at arkadaşlar. Bu isim de e, daha önceden Kale Fontane pistinde bir koşu koşmuş. iki bin iki yüzde beşincilik gerçekleştirmiş. Sonra bu hipodroma geliyor. E, Jockey Foresi ile Marsilya Vialux'te bir, e, bir ikincilik elde ediyor. iki bin dört yüz metrelik koşu ki Klas dört koşuydu bu koşu. Şu an zaten seviyeye baktığımız zaman yine Klas dörtte devam ediyor. Beşinciliği bir üst gruptaydı. E, üstüne de Frank Blondel binmiş. Muhtemelen artık e, ben bu koşuyu kazanmak için geldim diye bağırıyor gibi geliyor bana. İkili için burada düşünülmesi gereken isim olarak da iki bir ve altı numaralı isimleri düşünüyorum arkadaşlar. Altının son ayağına geldiğimiz zaman iki farklı kurgum var. üç at üç at. Nedir bunlar? Birincisi iki bir üç geçmeyi düşünüyorum burayı. Çizgi çizdiğimiz zaman da beş dört altı daha sonraki üç ismim arkadaşlar. Yani ilk düşüncem iki bir üç, daha sonra beş dört ve altı numaralı isimler. Toparlayacak olursak e, yedili plase ayağını söylediğim gibi üç yedi, daha sonra karışık e, dört ve beş numaralı isimler de orada farklı netice alabilir. Altının ilk ayağında yedi, iki, bir, üç, beş. Altının ikinci ayağı üç, bir, sekiz, iki, altı, beş. Şablonum tıkandığı için on numaralı Harmonse'yi e, şablonuma dahil edemedim. Siz yine bir bakarsınız yarın için duruma göre, bütçenize göre. Altının e, üçüncü şey Harmone diyorum ya. Gaorse Kavala. Altının üçüncü ayağına baktığımız zaman burada yedi numaralı Chartland'ı e, alternatif bank olarak düşünüyorum. Artık kazanma e, zamanı geldiğini düşünüyorum. Hem ikili hem rakip olarak da dört numaralı Carlos Queen'in burada e, bir şekilde e, fırsat kollamaya çalışacağını düşünüyorum. Altının dördüncü ayağında da üç numaralı Kropi Queen'i e, burada alternatif isim olarak düşünüyorum. Christian Solomon ile bu mücadeleye katılacak olan bu ismin bir tık önde olduğunu düşünüyorum. Ama ciddi rakip olarak bir, dört, iki ve beş numaralı isimler burada derece gerçekleştirirse de şaşırmam. Altının beşinci ayağında da artık Frank Blondel ile bu koşuyu kazanmasını umut ettiğim dört numaralı Carter and Go benim günün en güvendiğim ismim. Altının son ayağı iki bir üç çizgi beş dört altı. Arkadaşlar herkesin şansı bol, bahtı açık olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.